Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dört adımda en hızlı şekilde bedava kostüm elde edebilmek. Ve ben sizlere adım adım bedava kostüm en hızlı şekilde nasıl elde edebileceğinizi anlatacağım. Çekilişle ilgili açıklamayı videonun sonunda yapacağım. O yüzden hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak kostümlerden bahsetmek istiyorum. Kostümler gün geçtikçe artmakta. Gelen etkinlikler, farklı serüvenler, farklı hikayeler, üstüne kostüm eklendikçe ekleniyor. Ve bizler de kostümle oynamak istiyoruz. Oyunda görüyoruz çok renkli, çok oyunu eğlenceli hale getiriyor. Dosta güven, düşmana korku salıyor. Bazen tam tersi de olabiliyor ama olsun. Yine de hepimiz kostümle oynamayı çok istiyoruz ve kostümleri çok beğeniyoruz. Ben fazla para yatırmayan biri olarak şu anda yüz on bir adet kostüme sahibim. Kostümleri bedava olarak elde edebileceğiniz türler destansı ve diğer kostümler. Bunları bedava elde edebilirsiniz. Fakat efsanevi kostümleri bedava elde edemiyoruz. Fakat geçenlerde bu ganimet kısmındaki Hextech anahtarlarından bize göndermişlerdi. Bütün oyunculara göndermişlerdi ve oradan efsanevi kostümleri bedava bir şekilde elde edenler olmuştu. Umarım siz de o şanslardan olmuşsunuzdur. Fakat bana çıkmadı. Bu konuda hiç şanslı değildim. Ama hala şansımız var. Poro mağazası rastgele kostüm sandığından bedava kostüm elde edebiliriz. Şimdi hemen adımlara geçiyorum. Birinci adım poro para toplamak. Nasıl ama? Yani böyle deli gibi poro parayı nereden bulabilirim diye irdeleyeceksiniz oyunu. Herkesin bildiği şekilde poro parayı sürpriz sandıktan elde edebiliyoruz. yüzde sekiz ihtimalle. Düşük bir ihtimal ama hala şansımız var. Eski sistemde haftalık yetmiş beş altmış beş poro para falan elde ediyorduk. Hatta bundan yakınanlar bile vardı. O zaman çok iyi günlermiş. Şu anda bir özel kostüm eklediler ama yani bu da açılır mı açılmaz mı çok ümitsizim yani bu konuda. Bence bu sistem hiç güzel olmadı. Ben beğenmedim. Sizin fikrinizi ne bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz fikrinizi. Başka poro parayı nasıl elde edebiliriz? Lonca ödüllerinden elde edebiliriz. Lonca ödüllerini kasabilmek için herhangi bir loncaya üye olup o loncadaki kişilerle oyun oynamanız gerekiyor ve bu lonca ödüllerinde kastığınız seviye haftalık olarak sınırlanıyor.
Yani sizler her hafta düzenli olarak lonca ödüllerini kasabilirsiniz ve bu dönem bitene kadar da toplamda yedi yüz poro para elde ediyorsunuz. yedi yüz poro parayla da gidip poro sandığı açtığınızda eğer şanslıysanız iki yüz, dört yüz, altı yüz ve bin poro enerji elde edebilirsiniz. Bu şekilde poro enerjiniz daha hızlı artabilir ve kostüm elde etmeniz daha da hızlanabilir. Poro parayı bir başka şekilde elde etmenin yolu da etkinlikler. Poro parayı etkinliklerden nasıl elde edeceğiz? Bazen poro parayı direkt olarak etkinlikte verirken bazen de bize kostüm pozu sandığı veya poz seçim sandıkları verebiliyorlar. Bunları lütfen açmayın arkadaşlar. Kullanmayın. Sizde olmayan pozlara harcamayın. Bunları bir kenarda biriktirin. Ben oyunun başladığı andan itibaren her zaman böyle yaptım ve daha hızlı bir şekilde kostüm açabildim. Bana göre pozlar çok da önemli değil. O yüzden bunları elimde tutuyorum. Ben diyelim ki gittim bir adet poro sandığı açtım ve poro sandığından bana rastgele bir poz verdi. Ve bu pozlarda da elimde var olan bu kutulardan birinden çıktı. Diyelim ki poro sandığından Volibear pozu çıktı. Volibear pozu çıktığında bende var olarak gözüktüğü için ve bende var olan pozun seçimini onayladığım zaman bana iki yüz poro para daha gelecek. Yani ben toplamda dört yüz enerji kazanacağım. O yüzden lütfen bunları kullanmayın ve daha fazla poro para kazanabilin, poro enerji kazanabilin. Aynı şekilde ifade sandıklarında da bu işliyor. Sizde var olan bir ifadeyi açtığınızda size yüz poro para olarak geri veriyor. O yüzden ifadeye, poza çok önem vermiyorsanız, ben hızlı bir şekilde kostüm elde etmek istiyorum diyorsanız gidin bu taktikleri uygulayın. Bunlar çok kıymetli taktikler. Şimdi hemen ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adım poro enerji toplamak. Poro enerjiyi nereden toplayabiliriz Milena? Poro enerjiyi etkinliklerden toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde etkinlikler geliyor. Mesela arınmış Xayah ve Rakan etkinliği vardı. Onda da aynı şekilde böyle poro enerji veriliyordu. Daha başka etkinlikler vardı. Onlarda da bu şekilde veriyordu. Bu etkinlikleri kaçırmadan kasmanız gerekiyor. Bu seviyelerde beş yüz poro enerji verirken bir de siz sıralama kastığınızda da size artarak poro enerji veriyor. Benim çok fazla vaktim olmadığı için yüzde yirmi beşlik dilime girdim ve iki yüz poro enerji aldım buradan. Ama sizler daha çok vakit ayırarak daha hızlı bir şekilde poro enerjinizi kasabilirsiniz. Poro para kasmanın, poro enerji kasmanın bir başka yolu daha var. Wild Rift kartını satın almazsanız buradan yine poro para ve şampiyon pozu seçim sandığı alabilirsiniz. Buradan da poro para elde edebilirsiniz.
Ama Wild Rift kartı satın alırsanız buradan elde ettiğiniz poro enerjilerle sandığınızın yarısı dolacaktır. Onun dışında elli seviyeye geldikten sonra size gelen bu vahşi yıldızları Wild Rift kartı mağazasında poro enerji olarak harcarsanız kostümünüzü çok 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 hızlı bir şekilde elde edebilirsiniz. Wild Rift kartı bence çok karlı. dokuz yüz doksan almanıza asla gerek yok. Ucuz olanı alın. Ben Wild Rift kartını her sezon alıyorum. Oynadığım şampiyon olsun olmasın ve üç kostüm elde ediyorum. Çok karlı. iki bin vahşi çekirdeklik paketi aldığınızda iki yüz elli lira veriyorsunuz ve üç tane Wild Pass alabiliyorsunuz. üç tane Wild Pass demek altı ay gibi bir süre demek. Yani altı ayda oyuna iki yüz elli lira para yatırmış oluyorsunuz ve dokuz kostüm elde etmiş oluyorsunuz. Hatta şöyle de bir durum var. Zaten yükselmiş kostümü de alacağınız için o da farklı bir kostüm olarak sayılabilirse, öyle düşünürseniz ki öyle gözüküyor zaten, dört kostüm elde etmiş oluyorsunuz. Ve bence çok hızlı bir şekilde kostüm kasıyorsunuz. Ben en çok bu şekilde kastım kostümlerimi. Bu şekilde elde ettim. Yine para harcamak istemiyorum Milena diyorsanız başka bir şekilde bedava kostüm elde etmenin yolu var. Üçüncü adım Amazon Prime. Amazon Prime'de belli aralıklarla rastgele kostüm sandığı veriliyor ve bunu ücretsiz bir şekilde temin etmenin bir yolu var. Bu kostüm sandığı çıktığı zaman Amazon Prime'e üye oluyorsunuz. Geliyorsunuz, o sandığı alıyorsunuz. Sandığı aldıktan sonra üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. Aylar sonra tekrar bu kostüm sandığı geldiğinde üyeliğinizi başlattığınızda tekrar yine bir ücret ödemiyorsunuz ve yine kostüm sandığınız bedavaya geliyor. Bu şekilde de bedava kostüm elde edebilirsiniz. Şimdi bu konulardan bahsetmişken aklıma bir şeyler geldi. Oyuna başladığım sıralar bu grup arama yerlerine geliyordum ve e, gruplarla oynuyordum. Bazı gruplara girdiğim zaman Türkler böyle yalvarıyordu. Yabancıları falan bulmaya çalışıyordu. Böyle diyorlardı ki işte e, bana pes alır mısın? Bugün benim doğum günüm. Bana kostüm atar mısın? Bugün benim doğum günüm falan diyordu. Oldukça komik oluyordu bu. Sizi tanımayan birinden veya sizin arkadaş olmayan birinden bu şekilde istemek oldukça komik oluyor. Lütfen böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Bunun yerine çekilişlere katılabilirsiniz. Bu şekilde dördüncü aşamaya da geçiş yapmış oldum. Dördüncü aşamamız çekiliş. Kanalımda çekiliş yapacağım. Düzenli olarak çekiliş yapacağım. İlk çekilişimi bin abone özel yapmak istiyorum. bin aboneye ulaştığım gün bir video yayınlayacağım. O videoda şartları anlatıyor olacağım. Ve bin abone özel Bir kostüm çekilişi yapacağım. Düzenli çekilişlerimde efsanevi kostüm, destansı kostüm ve P E S çekilişi şeklinde olacak. Bunlar bazen değişebilir. Misal diyelim ki destansı kostüm çekilişi yapıyorum. Çekilişi kazanan kişi dedi ki ben destansı kostüm istemiyorum da P E S istiyorum. İkisi eşdeğer olduğu için P E S istiyorum dedi. Ben de tamam P E S atıyorum. Ama mesela dedi ki bu sezonun P E S'ini beğenmedim. Sonraki sezonun P E S'ini istiyorum diyebilirsiniz ve sonraki sezonun P E S'ini atabilirim. Çekilişe katılmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Böylece çekiliş videomdan en kısa şekilde haberdar olabilirsiniz. Umarım sizler de mainlerine kostüm çıkan şanslı insanlardan olursunuz. Umarım bu video sizler için çok faydalı olmuştur ve umarım çekilişi siz kazanırsınız. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Gelecek Wild Rift videolarında görüşmek üzere. Ben gelecek videolar için çok heyecanlıyım. Sizin desteğiniz beni oldukça motive ediyor. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Da la da dee da da la da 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 la da da la da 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 la da dee da.